Grupla murupla Osbir şey takılıyoruz yani Pampa, Raid Call falan. Ne yapıyor?
Ben deyim abi. Birkaç tane sorum olacaktı. Sorabilir miyim?
Ee, soramazsın. Evet, bir sonraki kişiyi alalım. <laughs> Tabii ki sorabilirsin. <laughs> Onun için geldik buraya. Evet.
Ee, komik olacak ama Diomede Adası gerçek mi?
Evet. Evet, gerçek.
Gerçekten komikmiş.
Bakın gerçek yani.
Peki Saints Row dört hakkında ne düşünüyorsun?
Hatta Twitter hesabımı takip ediyorsanız Twitter hesabında sürekli güncellemeler yapıyorum Pampalar. O işle alakalı e, resimler falan da yayınlıyorum sürekli. Oradan takip edebilirsiniz eğer çok merak ediyorsanız neyin ne olduğunu. Tabii üstü kapalı olarak bunları yapıyoruz. Tam olarak neyin ne olduğunu söylemeden e, Twitter hesabında takip edebilirsiniz yani. Başka sorun var mı? Ne oldu, ses mi gitti?
Benim ses yok mu abi?
Allah Allah. Ha tamam, şimdi geliyor, şimdi geldi. Evet.
Ee, ben YouTube kanalında seninle ilgili bir şey paylaşmıştım. Superlo yazmıştım da sonra e, benim kanalımın adında soyadı Gaming olduğu için mi yorumunu kaldırdın?
Evet. Yo, hangi kanal o? Yo. Yok valla.
Superlo yazmıştın sonra kaldırmışsın abi. Şimdi baktım da ondan.
Ne ne hangi kanal, ne zaman, hemen hemen üç tane Süperlo, iki tane Avgis çakayım oraya, göster. Link at, hemen yol atalım. Vallahi şu ana kadar herhalde günde otuz tane kanala Süperlo'la Avgis çakıyorum. Bir de beğen çakıyorum falan. İlk defa böyle bir şeyle karşılaştım yani.
Buyur abi, alttan linkini attım abi.
Vay. Tamam. Götümün kılı Gaming T R mı? Bu ne? Bir dakika. <laughs> Aa. Biraz insan olur. Hayvan gibi insan. Kaç yaşına gelmiş hala çocuk çocuk hareketler. Ruh hastası. Pezevenk! Hangi kanal bu?
Abi sıra var, seri olalım.
Oğuz Sasi rakibim yok.
Geldi mi abi?
Sikirlex. Tamam dur, hemen çakıyorum. Süperla süper süperla. Artist.
Mustafa ekran kartını yaz Mustafa.
Oh yeah.
Mustafa ekran kartını yaz.
Ya. Devam ediyoruz, evet. Durun.
Bak.